Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Şahin. Bugün sizlerle bağcık nasıl hızlı bağlanır onu göstereceğim. Bugün Ali kameraman.
Aynen gençler, bugün ben kameramanım.
Ee, şimdi abi ben şöyle çömelmiştim.
Şimdi
Şöyle ayağım. Bir sıvayım ilk önce. Şöyle göstereyim. Neyse tamam, sıvadım. Şimdi abi ilk önce bir çözelim.
gençler bunu mesela bir ara çok geç kaldınız.
Gördüğünüz gibi
Ee, kullanabilirsiniz hızlıca.
hemen zınk yapabilirsiniz.
Tabii elinizin biraz alışması lazım. Biraz biraz zor. Çok az.
Ya benim şu an çok alışmadı. Ben de daha yeni öğrendim.
Daha yeni öğrendik.
Ee, öğrendik, öğrendim dedim. Ya tabii ben bulduğum için öğrendim dedim.
Aynen.
O neyse.
Aynen.
Evet abi şimdi şöyle.
Gençler ilk önce bir şöyle bir düğüm attınız zaten. Onu herkes biliyor.
İlk önce bakın en baştan gösterelim o zaman. Şimdi en baştan böyle bomboş.
Aynen en baştan göster.
Geldim düğümü attım şöyle.
Aynen attı.
Şu düğümü attım.
Düğüm değil aslında yani. Bir tane. Tamam.
Şeyi attım yani, bunu biliyorsunuzdur.
Evet.
Daha sonra şu gördüğünüz parmaklarımdan şu bir, iki, şu ilk üçünü şu alttan geçirdim, tuttum.
Aynen.
Şunu da geçirdim, tuttum. Şimdi ne oldu? Şöyle bir şey oldu. Gördüğünüz gibi. Geldim daha sonra birini önden olmak üzere, birini de arkadan olmak üzere bağlayacağım. Tuttunuz mu? Şimdi birini diyelim ki önden. Çok iyi izleyin.
Şunu önden.
Bakın önden tuttum. Diğerini de arkadan. Arkadan iyi izleyin. Bu parmak tuttum. Bunu yapabilirseniz, bunu yapabilirseniz zaten iyi olacak.
Şimdi burası biraz önemli.
Önden tuttum, arkadan tuttum. Ee,
Sonrası burası biraz önemli.
burası biraz önemli. Şimdi bu ipi buradan, bu ipi de buradan tutup çekeceksiniz abi. Bu kadar basit. Şimdi bir daha hemen bir hızlıca bir göstereyim ben.
Ya hızlıca şimdi çok elimiz alışmadığı için biz de çok hızlı
Ya şöyle yaptı, yaptık. Şunu şuradan bakın.
tutuyorsunuz onu.
Şunu şuradan, bunu da buradan tuttuğunuzda biraz zor.
İkisini birbirine tutuyorsunuz.
Sonra bunları salıp salabilirsiniz. Tutup çek abi.
Bu kadar gençler.
Ve oluyor gördüğünüz gibi. Bayağı da bir güzel oldu. Şimdi ben bir öylesine yani pratikleştirirseniz nasıl olur onu bir göstereyim.
Evet gençler. Hızlandırırsanız biraz daha.
Olmadı, bir dakika. Çünkü yanlış tuttum.
Biraz hızlandırınca zaten bayağı güzel oluyor.
Evet, şöyle.
Hop. Elinizin alışması lazım. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı oldu.
Aynen. Ya ben şimdi o kadar hızlı yapamıyorum. Normale göre ne bileyim kaç saniyede yapı kaç saniyede yapıyorum pek bilmiyorum ama
Yani mesela çok her gün yapan bir adam, her gün bunu yapan bir adam iki saniyede yapabilir.
aynen. Olmadı bak mesela.
Bir, bir yere çok mu geç kaldı mesela, hemen onu yapar.
Zın, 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 zın.
Ya da mesela bağcık bağlamayı bilmeyenler de olabilir. On, onlar da ilk böyle bağcık bağlamayı ilk bunun gibi öğrenir. Yani öyle daha kolay olur.
Hayır, böyle ben e, bağcık nasıl bağlanır videosu da çekeceğim.
Aynen, onu da çekeceğiz de.
Şimdi bu e, en hızlı nasıl bağlanır çektim.
Gençler bugün de Ramazan. Onu da söyleyelim.
Aynen, Ramazan'da çekiyoruz. Ramazan'ın kaçıncı günü? Beş mi?
Beşinci aynen sanırım.
Beşinci, e, beşinci günü. Her neyse abi bir son kez daha yapayım da hemen.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Olmadı, sıçtım.
Evet, bazen sıçabiliyorsunuz.
O, o, yok.
Alışmadığı için abim.
O.
Yeni öğrendiği için.
Kedi geldi, bir dakika, kafamı karıştırdı. Kedi oralarda geziniyor.
Kedi orada geziniyor.
Hop hop hop, sıçtım, tamam. Evet gençler.
Evet, sıçtık, batırdık. Sen batırma daha çok.
<laughs> Hop. Hadi bu sefer oluyor. Oldu. Evet abi böyle bitireyim.
Evet gençler.
Evet, çektim şu an ayağımı. Ee, Ali bugün kameramandı. Ben de böyle e, işte nasıl yapılır falan onu gösterdim. Yani inşallah işinize yaramıştır. Ee, inşallah daha da böyle pratikleşirsiniz, hızlı olur. Yani faydamız olur yani. Eğer faydamız olduysa da like'ı esirgemeyin yani.
Banger. Ooh, I gotta call my friend. Wait a minute, what I say I gotta do again? Minute to minute, I feel like I'm in the movie Memento, but.
Like ve yorum atın gençler ve ne istediklerinizi.
Ve daha ne yapamadıysanız, ne istediklerinizi bize yani belirtin. Yorumlarınızda işte şunu çek, ee, mesela don nasıl hızlı giyilir? Tamamen salladım.
Ya da mesela gençler,
Kemer nasıl hızlı takılır gibi böyle bir sürü şey.
ya tek kıyafet üzerine gitmeden mesela biz geç, e, ilerlerde bu videodan sonra belki şey çekeceğiz.
He.
Hani bir kolayı böyle çalkalarsın çalkalarsın da asit toplarda. Sonra onu hiç asit kaçırmadan nasıl açma açmayı göstereceğiz yani.
Aynen o.
Öyle döndürüyorsun, döndürüyorsun, döndürüyorsun.
Aynen mesela ne istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ee, bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.